Biz alın terinin tarafındayız. Biz iş sağlığı değil, işçi sağlığı diyenleriz. Biz iş güvenliği değil, işçilerin güvenliği diyenleriz. Biz alın terinin karşılığı alınana kadar, iş cinayetlerinin hepsinin hesabı sorulana kadar ve artık bu ülkede emekçiler iş cinayetlerinde ölmeyene kadar durduğumuz yerde duracağız, mücadeleyi sürdüreceğiz. Soma'nın olduğu gün 301 kişi hayatını kaybetti. Türkiye'de değil, dünyanın bütün televizyonları geldiler. Madeni gören bir tepeden bir hafta canlı yayın yaptılar. Sonra bugüne geldik. Arada ne oldu? Arada 649 madenci daha öldü. Yani iki Soma'dan fazlası oldu. Ama nerede dünya televizyonları? Nerede Türkiye televizyonları? İşçiler, emekçiler, mesaj net. Size sermaye diyor ki örgütlenin, birlikte olun. Ölecekseniz bile birlikte ölün ki gözümüz sizi görsün. İşte buradan sesleniyorum. Ölmek için değil, ölmemek için örgütlenin. Ölmemek için sendikalı olun. Yaşamı savunanlar örgütlensinler. Çünkü karşımızdaki organize kötülük ayrı ayrı olduğumuzda bizi öldürüyor. Öldürmekle kalmıyor. Yok sayıyor. Acıyı görmüyor. Bunun için örgütlülük önemlidir. Mutlaka sendikalı olun. Ama sakın eğer gelen müfettişi işveren haber alıp da ona söyleyince gelen müfettişi önce Ayvalık'ta balık yemeye götürüp oyalayıp içerideki riskli aletleri dışarı taşıtıp müfettişi gezdirip biz de bir kusur göremedik diyen sarı sendikadan olmayın. Ne Türk İş'le ne Maden İş'le değil, Soma'daki çarpık yapıyla, Soma'daki aidatları keserken sendika olup hak aramaya gelince meydanda olmayanlarla, 10 yıldır burada olmayanlarla, bir tek duruşmayı izlemeyenlerle emekçilerin yürüyecek bir adım yolu yoktur.
Buradan sesleniyorum. Bu insanlar hakkını alsın diye. 2800 işten çıkarılan işçi alsın diye büyük mücadeleler verildi. Her seferinde gizli protokollerle ödemelere engel olan o sarı sendika Soma'daki 301 işçinin değil, bizim kaybımız 301 değil, 303'tür. Bu dava uğrunda defalarca yürüyerek Ankara'ya doğru giden, önü kesilen, jandarmaca durdurulan, Ankara'ya sokulmayan Süleyman Soylu yüzünden 3 gün taş üstünde yatıp buraya bir bayram sabahı dönerken hayatını Kırkağaç kavşağında kaybeden Ali Faik İnter kardeşim de Bağımsız Maden İş'in kurucu genel başkanı Tahir Çetin kardeşim de bizim şehitlerimizdir. Bunun için buradan bütün madencilere sesleniyorum. Sırtınızdaki kenelerden kurtulun. Emeğinizi sömürenlerden kurtulun. Aidat sendikacılarından kurtulun. Hakkınızı arayacak bir yerde örgütlenin, örgütlenin, örgütlenin. Bu arada çok soruldu, sloganlar duydum. Neyi unutmadınız? Atılan tekmeyi, tekmeyi yiyenin adını hatırlayan var mı? Atan Yusuf Yerkel. Tekmeyi yiyen kim? Erdal Kocabıyık. Erdal Kocabıyık o tekmeden sonra işinden oldu. Onu dönemin Bergama Belediye Başkanı'ndan rica ettik. Seraya koydu. Kömürle değil çiçekle uğraşıyordu. Belediyeyi kaybettik. AK Parti geldi. Erdal'ı çöpe koydular. Erdal 5 yıl boyunca en ağır şartlarda mobbing ve zulüm gördü. Dedim alıp başka yere koyalım. Dedi başkanım direneceğim. Bergama'da ailem direneceğim. Ben de dedim ki dayan Erdal, Bergama'yı alacağım, seni kurtaracağım.
Biz de tekmeyi yiyeni unutmadık. Zulmedeni unutmamak kadar zulme uğrayanı unutmamak, kimseyi arkada bırakmamak şiarımızdır. Bakın net söylüyorum. Facianın olduğu gün 301 kişi o ölüme otobüslerle gitti. Nereden kalktı o otobüsler? Soma'dan kalktı, Kırkağaç'tan kalktı, Akhisar'dan kalktı. İzmir'in Kınık'ından, Bergama'sından kalktı. Balıkesir'in Savaştepe'sinden kalktı ve bu 6 ilçeye cenazeler döndüler. O gün o ilçelerin hepsinde iktidar hüküm sürüyordu. Tabii Soma'nın adı biliniyordu. Her seçim akşamı bir elinde Twitter, bir elinde televizyon kumandası, çok bilmişler bu kente küfrettiler. Bu kente siyasi tercihlerinden dolayı küfrettiler. Baskıyı bilmeden, zulmü bilmeden küfrettiler. Her seçim gecesi Soma'ya laf eden karşısında beni bulur dedim. Her gün adım adım, emek emek mücadele verdik. Şu anda bugün bir aradayız. Bugün Savaştepe'de, Bergama'da, Kınık'ta, Akhisar'da, Kırkağaç'ta ve Soma'da artık onlar yok, biz varız. Emek dostu, gerçek sendika dostu bir mücadeleye yerelden omuz vereceğiz. Soma'nın AK Partilisine de MHP'lisine de sahip çıkacağız. Elbette sizleri, sizlerin mücadelesini bir gün yalnız bırakmayacağız. Alın terinin karşılığını alacak, örgütlenmeyi başaracak, gün gelecek bu güzel evlatlarla artık yıl dönümlerinde elbette saygı duruşu da yapacak ama büyük zaferden sonra halaylar çekeceğiz. Bu çocukların yüzü gülene kadar mücadeleye devam, mücadeleye devam, mücadeleye devam.